Markanın hesapçısını kim istemez Aradığını bulacak Türkiye'de herkes Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez a bir harca harca bitmez a bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. Alışverişin aşıkı değişmez. A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A101 harca harca bitmez. A101 harca harca bitmez. Markanın hesap Hiç bitmez, Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez a bir harca harca bitmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez alışverişim aşıkkı değişmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez A101 harca harca bitmez A101 harca harca bitmez Markanın hesapçısını kim istemez Aradığını bulacak Türkiye'de herkes Burada çeşitler hiç bitmez alışverişim aşıkı değişmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez A101 harca harca bitmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun bir